Buhar jeneratörünün durdurulması. Elektrik kumanda panosu üzerindeki pompa şalterini manuel konuma getirin. Buhar manometresindeki basınç sıfır değerini gördükten sonra sırasıyla ana buhar vanasını kapatın. Kondensstop grubu bypass vanasını açın. Bypass vanası çıkışından su gelinceye kadar pompanın çalışmasını sağlayın. Bypass vanası çıkışından su geldiğini gördüğünüzde elektrik kumanda panosu üzerinden pompa kumanda şalterini kapalı konuma getirin. Elektrik kumanda panosu üzerindeki brülör kumanda şalterini kapalı konuma getirin. Ana şalteri kapatarak elektriği kesin. Mutlaka yakıt vanasını ve kondensstop grubu bypass vanasını kapatın.